Açıktayız şu an. Yani biz de daha bir karar veremedik ne yapacağımıza. Sadece sağlığımız yerinde, ona şükür. Sağ olun hocam. Sizin isim neydi? Ben not alayım, kaydedeyim. Tamam, teşekkür ederim hocam. Rehabilitasyonu varmış. Karaman'a gelin diyor. Yani yapabilir.
Ne yardım var?
Şuraya gel abi, bir ihtiyacı var mı? Öbür hastalandı.
Geldim ya abi.
Tamam. Gaziantep Nurdağı'ndan geliyoruz. Deprem bölgesinden geliyoruz. Ee, Fahri Bey de ücretsiz tıraş yaptığını e, duyunca biz de Fahri Bey'i tercih ettik. Kendisinden Allah razı olsun. Bizlere destek olduğu için.
Depremin ardında herkes bir şeyler yapmaya çalışırken ben de böyle bir şey yapmak istedim. Fahri Erkek kuaför olarak Kahramankazan'da ve bütün iki günlük gelirimi Kahramankazan ve depremzedeli kardeşlerimize bağışlamak istedim. Ve depremzedelere ücretsiz tıraş ediyorum. Şu an hep beraber, birlik beraberlik içinde olmayı temenni ediyorum. Allah herkesten razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Cumhuriyet Savcısı görevlendirildi ve titizlikle soruşturmalara başlandı. Binalarda
Yakın zamanda tıraş olmuştum. Tıraşım gelmemesine rağmen Fahri Bey'in böyle bir kampanya yaptığını duyunca özellikle destek olmak amaçlı geldim. Ee, inşallah herkes de bu tür e, kampanyalara öncülük eder. Güzel bir uygulama. Teşekkür ediyoruz kendisine.
İlgili kararnameler ve bu kapsamda sunuldu. Bu kapsamda
Kahramankazan'da iki üç gündür burada ikamet etmekteyiz. Burada e, Kahramankazan iş insanlarından berber Fahri Bey'in e, depremzedelere sağ olsun, Allah razı olsun, ücretsiz tıraş yapıyorum. E, yardımından dolayı biz de faydalandık, faydalanacağız. Allah kendisinden ve bütün milletimizden razı olsun.